Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Aynı zamanda WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dilerseniz açıklamalar kısmından linke tıklayarak bu gruba dahil olabilirsiniz. Günlük his yüklemelerinin olduğu ve ara ara da böyle şifa çalışmalarını paylaştığım bir grup. Sizler de dahil olarak enerjinizi arttırabilirsiniz. His yüklemelerini kabul edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde yıldırımın ruhu olarak geliyor. En zor zamanlarında düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor, şaşırtıyor. Çakan şimşekler olumsuz bir durumun habercisi. Sıkışmış kartı, dönüşüm ve ayrılık. Şimdi günün enerjisine baktığımızda biraz sıkıntılı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Bugün biraz gergin, sinirli olabilir aklınızdaki kişi. Umut ettiği şeyleri yaşayamayan bir durumun içerisinde, enerjinin içerisinde. Biraz hayal kırıklığı var. Yaşadığı olumsuz durumların içerisinden nasıl çıkacağını, nasıl bu alandan kurtulacağını bilemeyen bir enerjisi var. Kendini sıkışmış olarak hissediyor. Bunun en büyük sebebi de ayrılık durumu diyebiliriz. Birçoğu için tabii ki partner durumu, partneriyle arasındaki o negatif enerji, negatif durumlar olabilir ama bazıları için de yaşanan bazı işteki ayrılıklar olabilir. Aile hayatındaki bazı kalp kırgınlıkları olabilir. Bu tür durumlardan kaynaklı ciddi şekilde kendini sıkışmış hisseden bir enerjide. Buradaki dönüşüm kartı, şimdi normalde çok her zaman dönüşüm güzeldir ama burada onun ah evet güzel bir şeyler değişip dönüşüyor gibi bir enerjisi değil, daha çok böyle mecburi olarak hayatında gelişen durumları bize aktarıyor. Umarım burayı anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Ama genel olarak öfkeli, kızgın bir enerjisi var. Bugünün enerjisine baktığımızda kendini feda etmek, suçluluk duygusu, hata yapmak, gerçekleri fark edememek, yolculuk, seyahat, taşınmak, her şeyi tek başına yapmak, zorluklar ile mücadele, yalnız kalma isteği, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, dileğinin gerçekleşmesi, elinize geçecek küçük miktar para, devletle ilgili bir işin çözülmesi dedi. Şimdi genel enerjiye baktığımızda kendini kötü hissettiği bir sürecin içerisinde aslında biraz önce söylediğimiz gibi o yıldırımın ruhundaki o sıkışmışlık, o öfke, kızgınlık, kötü olayların ard arda gelme durumu, beklenmedik kayıplar, bunlarla biraz mücadele etmekte zorlanan bir enerjide, kendini güçsüz hisseden bir ruh halinde diyebiliriz. Daha çok kendini çekmiş olabilir. Yalnız kalma isteği çok yüksek. Yani belki bir depresyon olabilir. Belki böyle depresyon olmasa bile kendini ciddi şekilde kötü hisseden ve kimseyi görmek istemeyen bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu noktada kendine suçlu hissediyor açıkçası. Buradaki durum her ne olursa olsun kendi yaptığı hataların karşılığını aldığını düşünen bir enerjide. Bu bazıları için çok fazla verici olmak olabilir. Bazıları için yapması gereken şeyleri yapmamak olabilir. Kendini ciddi şekilde suçlu hissediyor. Yani bu sıkıntıların üstesinden gelme isteği çok yüksek. İşte buradaki dönüşümle beraber yani bir şekilde olacağına varacak dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. Yeni bir başlangıç yapma isteği var. Yeni bir düzen kurma isteği var. Bu negatif enerjilerden kurtulma isteği çok fazla. Bunu diliyor diyebiliriz. Bazıları için de devletle ilgili bazı konular varsa bunların ortaya çıkması, bunların çözülmesi bu negatif durumu ortaya çıkarmış olabilir, etkisi olmuş olabilir. Ama genel manada bakarsak günün enerjisinde kendini sıkışmış, ne yapacağını bilemeyen enerjilerde hisseden bir aklınızdaki kişi var. Evet, biraz enerjisi yorucu, öfkeli bir gün olacak onun için. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım bugün iş hayatında, özel hayatında ve aile, sosyal çevreyle ilgili hayatında neler olabilir? Dalgın bir enerjisi olabilir bugünün enerjisinde. Yani sorunları düşünmekten çok fazla böyle yorucu bir durumun içerisine geçmiş olabilir. Bir kart alacağım buraya. Şimdi öncelikle iş hayatında bugün neler yaşayabilir dediğimizde, iş hayatında yeni başlangıçların etkilerini bugün hissedebilir. Yeni başlangıçlarla ilgili fikirler gelebilir. Yeni başlangıçla ilgili fırsatlar gelebilir aklınızdaki kişinin hayatına. Burada artık kendi gücünün farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Kendi isteklerini ortaya çıkarmak istiyor. Ve bu noktada biraz böyle yapması gereken bazı şeyler olduğunun farkında. Şimdi bu noktada sıkıştığı durum her neyse, bulunduğu alandaki becerilerini, deneyimlerini ortaya koyarak elindeki o zincirleri diyelim, çaresizlik durumunu ortadan kaldırmak isteyen bir aklınızdaki kişi var.
Burada yaşadığı durumlarla ilgili, şimdi biraz önceki durumların çoğu iş hayatıyla ilgili de olabilir, sadece özel hayatla ilgili olabilir, iş hayatını da etkileyen o negatif durumu olabilir, iş hayatını etkileyen. Her ne olursa olsun bugünün enerjisinde iş hayatıyla ilgili burayı toparlama isteği, yeniden başlama isteği, yeni bir düzen kurma isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada kendini biraz ya yapabilirim, ben bu işte daha önce de bu durumlardan çıktım ya da ben bu işte ustayım da bir durumun içerisinde olabilir. O ellerindeki kilitleri kırmak istiyor diyebiliriz. Çok kısa bir ara vermem gerekti. Hemen devam ediyorum. Şimdi iş hayatında yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olduğunu söyledik ve buradan bunu yapabilecek güce sahip olduğunu da düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yani bu konuda usta olduğunu, bu konuda burayı istediği gibi değiştirip dönüştürebileceğini bilen bir enerjisi var. Ve ellerindeki o kilitlerden, zincirlerden de kurtulmak isteyen bir durumun içerisinde diyebiliriz. Şimdi sizin arasında neler olabilir dediğimizde, şimdi bu alana baktığımızda kılıç dokuzlusuyla beraber şimdi ciddi bir pişmanlık enerjisi içerisinde olduğunu öncelikle söyleyebiliriz. Uykusuz geçirilen geceler, sıkıntılı bir sürecin olduğunu bize gösteriyor. Burada birçok şey aklından geçiyor diyebiliriz. Şimdi neden bu durumun içerisinde dediğimizde Kılıç Kralı bize yapılan yanlışların, yaptığımız yanlışların farkına varmaktan bahseder. Şimdi bu süreçte ikili ilişkinizde çok fazla fevri olmuş olabilir, bazı yanlışlar yapmış olabilir. Bu yanlışlar şu an onu ciddi şekilde zorluyor. Pişmanlık enerjisi ortaya çıkarıyor ama bu durumun yani böyle değerlendirmesi de bu alanda enerjiyi aslında temizleyecek diyebiliriz. Çünkü bu tarafı şifalandırmak istiyor. Yani bu alanı düzeltmek istiyor. Değnek altılısıyla beraber burada artık zafer kazanmak istediği, daha güzel bir enerjiye geçmek istediğini söyleyebiliriz. Kendini dışlanmış hissediyor ikinizin ortak enerjisinde, yani ilişkide olmamak, birbirinizle aranızdaki o enerjinin soğuk olması, kendisini böyle uzaklaştırdığınızı düşünmek onu ciddi şekilde yaralıyor diyebiliriz. Çok masum enerjilerde size yaklaşıyor. Evet, burada birazcık şey bir durum var ya, evet ben hatalıydım durumuna geçmiş diyebiliriz aslında. Ama birazcık da alttan alta yine bir ego durumu da var hissettirdiği. Şimdi aile ve sosyal çevreyle ilgili neler yaşayabilir dediğimizde, şimdi burada ikili ilişkilerdeki sorunu, yani sizin enerjisindeki durum ve aileyle ilgili sıkıntıların olduğunu bize asıl o karamsar enerjiyi oluşturan durumların bunlar olduğunu gösteriyor. Çünkü iş hayatı yine daha da böyle umutlu olduğu bir alan diyebiliriz. Burada evet bazı şeyler onun elini kolunu bağlamış olabilir ama burada yine bir pozitif enerji var. Sizinle olan durumda o üzgünlük ve pişmanlık duygusu çok yüksek ve bu onu biraz daha böyle karanlık bir melankolik bir enerjiye doğru çekiyor diyebiliriz. Şimdi çevreyle ilgili, aileyle ilgili baktığımızda da şimdi burada birçok şeyi geride bırakması gerektiğinin farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Şimdi ailede ona iyi gelmeyen bazı kişiler olabilir.
Ona zarar veren kişiler olabilir. Ve bu zamana kadar sanki hep onların boyunduruğu altında kalmış olabilir. Yani kendi isteklerinden vazgeçmiş olabilir, onlar için çabalamış olabilir, onların yüklerini almış olabilir. Artık burada daha cesur olması gerektiğine dair ve kendi kararlarını kendi alması gerektiğine dair bir inanç var. Bunun hissi, duygusu diyelim yavaş yavaş böyle yavaş yavaş büyümeye başlayan bir enerji olarak geliyor. Hafif böyle cesaretini arttırmaya başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım. Bugünkü enerjileriniz sizin nasıl? Şimdi balık metaforu olarak geliyorsunuz. Rüyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. İlahi zamanlama, ilahi dişil, dersler. Güzel. Şimdi biraz korkan bir enerji içerisindesiniz ama burada aslında sistem diyor ki evet artık yani ciddi bir sürecin içerisindesin. Her ne olması gerekiyorsa o doğru zamanda oluyor. Burada yaşadığınız şeylerden çok iyi ders almaya başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Buradaki enerji de yüksek. Yani ne demek bu? Şimdi burada yaşadığınız, bu alanda yaşadığınız durumlar sizin tekamülünüzde daha böyle hızlı adımlar atmanıza sebep olabilecek olaylar ve burada daha net bazı şeyleri görmeniz gerekiyor. Özellikle dişil enerjiyle ilgili. İster kadın olun ister erkek olun. Buradaki ana konunuz, ana durumunuz dişil enerjinin alanı diyebiliriz. Şimdi yani burada çok net alma enerjisine geçmeniz gerekiyor. Almak, görmek, bir şeylerin farkına varabilmek, yaratmak. Bu enerjiler daha sakinlik, daha böyle huzuru hissettiğiniz, yatıştırıcı o huzur alanının içerisinde olmanız gerektiğiyle ilgili bilgiler var diyebiliriz. Cesaretli olmak, kararlılık, doğru seçimler, sabırlı olmak, gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, üçüncü kişilerin varlığı, dedikodu, kıskançlık, aşk üçgeni, inişli çıkışlı bir ilişki. Şimdi genel olarak ilişkinizin de ya da bu zamana kadarki ilişkilerinizde hep bir üçüncü kişi durumu, hep bir engeller, tamamlanmayla ilgili engellerle karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Çok fazla böyle inişli çıkışlı, sürekli hareketli olan, işte dedik ya aslında ilahi dişle huzur dedim ya, işte oradaki o huzuru yaşamanıza Hep bir engel varsa eğer artık bu alanlarla ilgili çok net kararlar almanız gerektiği, buradaki derslerinizi almanız gerektiği ile ilgili mesajlar var diyebiliriz. Cesur olmanız gerekiyor, kendinize güvenmeniz gerekiyor ve adım atmada kararlı olmanız gerektiği ile ilgili mesajlar var bize. Burada sabırlı olmanız gerektiğini de söylüyor. Yani biraz böyle öfke varsa, çok böyle ani kararlar alıp o öfkeyle harekete geçen bir enerjiniz varsa daha sakin olmanız, genel olarak sakin olmanız gerektiği ile ilgili bilgiler var diyebiliriz. Şunu söylüyor olabilirsiniz. Ya benim hayatımda hep negatif insanlar var. İşte beni kıskanan, ayağımı kaydırmak isteyen ya da ikili ilişkilerde araya giren kişiler var diyorsanız, hani bu alanda nasıl sabırlı olmam gerekiyor diyorsanız eğer, umarım burayı anlatabildim. Evet, burada kartlar diyor zaten. Evet, arkadan çeviren işler var. Kıskançlık yapan kişiler var. Üçüncü kişiler var vesaire vesaire. Evet var ama burada zaten göremediğin, bu alanı şifalandırmak için göremediğin şey sabırlı olman gerektiği, daha sakin olman, görmen ve doğru adımlar atman gerektiği. İşte bazen hani şey olur ya, öfkeyle bir cevap verilir birilerine. Şimdi orada haklısınızdır ama verdiğiniz cevap çok kırıcı ya da yanlış bir şey olabilir ve bu sefer haklıyken haksız duruma düşebiliriz. Burada böyle bir enerji var. Yani haklı haksızlık olarak söylemiyorum. Örnek olarak sadece bunu verdim. Daha sakin olursanız daha net bazı şeyleri görüp daha güzel bu alandan çıkabileceğinizi söyledi kartlar bize. Genel olarak bugünün enerjisi korkuyu bir kenara bırakmanız gerektiği, daha sakin kalmanız gerektiğine dair mesajlar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bugün için tek bir kart alalım. Şimdi evet, Tılsım Kralı. Genel olarak güvenilir ilişkiler kurmakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Güvenilir kişileri hayatınıza çekmekte zorlanıyor olabilirsiniz ama sistem diyor ki bunun üzerine gitmelisin ve burayı şifalandırmalısın. Çünkü bunun sebebi, yani güven duymanızın, güvenle ilgili konuları tam olarak oturtamamanızın en büyük sebeplerinden biri. Şimdi bazen o kadar farklı çalışır ki bazen hayatınızda işte baba ya da çevrenizde herhangi bir kişi, baba da olabilir, başka biri de olabilir. Çok böyle güvenilir biri olur ve kişi hep böyle biriyle olmak ister. Ve böyle birini bulamadığında ya da böyle biri olmadığında o ilişkide sorunlar yaşar. Ya da farklı bir durum olarak güveni hissedebileceği bir faktör ya da böyle bir kişi olmadığı için bu alanda karışır. Yani onun güvensizliğiyle burada ilişki kurmakta zorlanabilir. Bu alana dikkat etmenizde fayda var.
Kayıp eşya bürosu, bir zamanlar kaybolan bir şey kayıp eşya bürosu sayesinde bulunmak üzere dedi. Başkalarının senin adına karar vermesine izin verme, karşıdan birazcık sevgi görebilmek için kendinden eksiltme, hiç kimsenin üstünlüğünü kabul edip kendini alçak görme, sana değersiz hissettiren ne varsa uzaklaş ve kendine yaklaş, kendi ışığını pusulan yap, pusulan yaptığın sürece yolunu kaybetmeyeceksin dedi. Günün mesajı da bu şekildeydi. Kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.